Kombi Teknisyenliği Akademisi'nden herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, çok fazla sayıda soru soruyorsunuz kombi arızalarıyla ilgili. Yetişebildiğimiz sorular var, cevaplayabildiğimiz sorular var, dönüş bile yapamadığımız mesajlar var. Bu sorular içerisinde bizleri telefonla arayan arkadaşlardan elektrik konularında çok fazla sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz. Bu konulardan bir tanesi de bize soru soran arkadaşların henüz voltaj ölçmeyi dahi bilmemesi. Kimseyi zan altında bırakmayalım. Biz bir şey bilmiyorsak biz bunu göstermek için, insanların hataları varsa bunları düzeltmek için bir eğitim ve servis firmasıyız. O yüzden kıymetli arkadaşlar, çok kısa bir şekilde yapmış olduğunuz büyük hatalardan bir tanesini ben sizler için açıklamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, birçok arkadaşımız bize arızalarla ilgili soru sordukları zaman şu soruyu yöneltiyoruz kendilerine. Elektrik geliyor mu? Voltaj geliyor mu? Ya da 220 görüyor musun? Şeklinde sorular soruyoruz. Fakat bazı arkadaşlar evet hocam elektrik var şeklinde bize dönüş yapıyorlar. Bu elektrik varı da bu arkadaşlar şu şekilde elektrik var diyorlar. Bir tane standart tip kontrol kalemimiz var. Şalterimiz açık. Faza dokunduruyoruz. Belki oradan görünmüyor olabilir fakat bir ışık yanıyor. Şöyle görünüyor zannedersem. Evet. Daha sonra yine farklı bir kontrol kalemi. Yine dokunuyoruz. Yine elektrik kontrol kaleminin içindeki lamba yanıyor. Yine aynı şekilde bir kontrol kalemi dokunuyoruz, yanıyor. Yine aynı şekilde bir kontrol kalemi dokunuyoruz, yanıyor. Ve arkadaşlar bize diyor ki evet hocam elektrik var. Yani 220 volt geliyor diye bize söylüyorlar. Burada kıymetli arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şu kontrol kalemleri kıymetli arkadaşlar, bunların bir ölçme aralığı var. Yani bu ürün, şu ürün ya da şu ürün ya da şu ürün değerli arkadaşlar, siz fazla tuttuğunuz zaman ışığı yanarsa 220 volt burada var demek değil.
Kontrol kalemleri iyisi de var, kötüsü de var, dandiği de var, kalitelisi de var. 50 volt ve üstünü gösterir. Bu da demek oluyor ki ben bu kontrol kalemini buraya tutarsam, fazla tuttuğum zaman eğer burada bir ışık yanıyorsa burada 51 volt olabilir. Ya da 55 ya da 100 volt olabilir. Fakat bu voltajı bizim tam anlamıyla görebilmemiz için ölçü aleti ile bunları ölçmemiz lazım. Çok kaliteli bir ölçü aleti değil. Herkesin çantasında bulunabilecek bir şey. Yani 40 liraya 1 milyonculardan dahi alabileceğiniz bir şey bu. Burada V dalgalı kısım var ve düz kısım var. Buradan biz V dalgalı alternatif akım kısmını alıyoruz. Alternatif gerilim voltajı ölçeceğiz şu anda. 200 ve 500 konumları var. Biz 500 alıyoruz çünkü 220 volt bizim şebekelerimiz. Bir üstü olduğu için 500 volt kademesinden ölçüyoruz. Bunu da şu şekilde yapıyoruz kıymetli arkadaşlar. İki tane probe ucumuzu burada dokundurduğumuz zaman şebekede 220 voltu görüyoruz. Gayet stabil bir şekilde 220, 221 dalgalı alternatif akım olduğu için dalga boyu değiştiği sürece bizim voltajımız da değişecektir. Faz ve nötr arasındaki gerilim 220 volt bizim için gayet yeterli. Ama kıymetli arkadaşlar, şu sizi yanıltabilir. Burada da ampulün ledin yandığını görüyorsunuz. Yanması demek bu ürünün üzerinde, bu prizde 50 volt veya üzeri var demek. Fakat kesinlikle 220 volt var demek değil kıymetli arkadaşlar. Biliyorsunuz kombilerin çalışması için bize gerekli olan voltaj aralığı 180 ile 240 volt arasında. Ama 50, 55, 60, 100, 120 bu ürünler bizim cihazlarımızın çalışması için maalesef yeterli değil. Lütfen bu konuya özen gösterelim. Eğitimlerde göstermiş olduğumuz en büyük şeylerden bir tanesi de bu ölçü aleti. Şu 30 lira 40 lira bir şey. Bundan bir tane çantanızda olsun. Bu ürünleri lütfen kullanmaya özen gösterelim. Birçok videoda zaten kombi parçalarının nasıl ölçüldüğünü ölçü aletiyle göstermiştik. Videoları izleyelim. Yine sorusu olan arkadaşlar bizlere Facebook'tan ulaşabilirler. Dönüş yapabildiğimiz, cevap verebildiğimiz, müsait olduğumuz kadarıyla dönüş yapıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, umarım bilgilendirici olmuştur. Umarım bir katkımız olmuştur. Umarım bilinçlendirebilmişizdir. Herkesi bilinçli olmaya davet ediyorum. Herkesi seviyoruz. İyi günler.